E, sadece ledün ilmi değil benim görüşüm. Çünkü Kur'an'da e, Kehf suresi baştan sona kadar Mehdiyet'i anlatır.
Evet inşallah.
Yani küçük bir genç grubu çıkar önce. Bunlar ailelerinden ayrılırlar, değil mi? O zaman müthiş bir zulüm vardır.
Evet. Evet.
Bir araya gelirler. Ee, sonra işte Hızır kıssasından bahseder.
Evet.
Hızır e, dış görünüm olarak e, yaptıkları acayip görünüyordur. Fakat e, batınında, e, gerçeğinde de haktır.
Evet.
E, yaptığı uygulamalar doğrudur. Mehdi de öyle, yani dış görünümde yaptığı uygulamalar garip gelecek insanlara, acayip gelecek. Fakat batınında hak olacak.
İnşallah.
Ama yani alışılmışın dışında bilgilerle Mehdi e, dünyadaki küfür, deccaliyet, Darwinizm ve materyalizmi yıkacaktır. Yani alışılmış bir sistemden yıkamaz zaten. Yani orijinal bilgi sunacak. Mesela farz edelim Darwinizm konusunda hiç ummadıkları bir yönden onlara yüklenecek. Tahmin etmedikleri bir yerden.
İnşallah.
Mesela materyalizmde hiç ummadıkları yerden vuracak. Ee, dinin yayılmasını sağlarken de insanların e, hiç ummadıkları bir anlatımla ortaya çıkacak. Mesela e, normal olarak insanlar Mehdi'nin kan dökeceğine inanıyor birçok insan. Yani hatta atların göbeğine kadar kan yükselir diyor. Hristiyanlarda da bu inanç var. Onlar da Mesih'in e, sel gibi kan dökeceğine inanıyorlar. Yani hatta rakam da var onlarda. iki milyar iki yüz elli milyonun üstünde.
Evet.
Evet. Hatta Cübbeli'nin ifadelerinde bunu görüyorsunuz. E, bütün diyor Şiileri, Caferileri, Vahabileri, dolayısıyla Alevileri ve kim varsa hepsini, yani ehli sünnet dışında hepsini doğrayacak diyor.
Evet.
Pırasa gibi diyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? En az beş yüz milyon Müslümanın, en az ama beş yüz milyon Müslümanın e, Allah esirgesin şehit edilmesi demektir. Mesela sel gibi kan beklentisi. Halbuki Mehdi bu şekilde çıkmayacak. İşte mesela bir sürprizdir bu. Hiç kan akıtmayacak. Damla kan akıtmayacak.
Maşallah.
Yani insanlar burnu bile kanamaz diyor. Mehdi şefkat insanıdır. Mesela bu dünyaya bir sürprizdir. Mesih de öyle. Hiçbir şekilde kan akıtmayacaktır Mesih. Ve hiç adam ölmeyecek Mesih devrinde.
Evet.
Adam öldürülmeyecek. Bu belirtilmiş hadislerde.
Evet.
Mesela bu bir sürprizdir. Ama Mehdi'nin tabi insanların yine bilmediği bazı ilimler bildiğini anlıyoruz. Yani insanların bilmediği özel bir ilim bir bildiğini anlıyoruz. Çünkü o ifade o kadar dar anlam içinde kalacak gibi görünmüyor.
Evet.
Bakın kimsenin bilmediği bir ilim.
Evet.
Özel bir ilim. Ee, bu Mehdi'nin zuhurunda belki ondan öğreneceğiz. Belki Mehdi bunu uygulayacak insanlara, fakat insanlar belki bunun farkına varmayacaklar. Yani bu ilmi belki o uygulayacak.
İnşallah.
Belki onun bir sırrı olarak onunla beraber gidecek. Belki e, bu sırrı verecek insanlara, söyleyecek. Bilemiyoruz ama zuhur ettiğini anlayacağız.